Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sweet Bonanza Christmas oynuyoruz. Şöyle kasamda 409.000 TL var. Ne yapıyoruz? 30.000 TL'lik bonusla oyuna başlıyorum. İlk bonus gelsin o zaman. Haydi bakalım. Gönder yavrum. Karpuz abi. Of of of. At bir çarpan daha at. At çarpan. Ananı sikeyim, bir çarpan daha at lan. Hadi bakalım. 4 spinimiz kaldı. 13 binde kapatmak da üzücü abi. Gel abi gel hadi. Bir bonus daha aldım. Umarım verirsin şu an. Hadi. Hadi yavrum hadi. Nice. Aa, üzüm. Üzüm de gelsin. Üzüm orospu çocuğu. Üzüm. Üzüm. Uzatır mısın? Mavi şeker, muz, çarpan. Gel abi hepsi gelsin. Orospu çocuğu gel diyorum ya. Karpuz. 25. Oho güzel. Güzel çarpanımız var ama. Karpuz. 1200 TL. Karpuz. Ben taktım karpuza ya. <laughs> Son spindeyiz. Üzüm abi üzüm. Mor çarpan. Mor mavi çarpan. Of abi çarpan at mor. Ananı sikeyim. Mor da gelseydi be. Ama abi çok güzel aldık. 31.000 TL tek de. Gayet güzel. Yavrum benim. Kâra geçtik abi. Kâra geçtik.